Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma, yani evde çok ağlayan çocuk varsa, hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler, onların daha az ağlaması ya da sessiz olması, aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsiz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonla ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi.